Çanakkale Savaşı'nda yaşanmış ilginç bir olay, Osmanlı ordusu düşman birliklerine saldırı yaptığında tepede bulunan İngiliz askerlerine karşı taarruza geçti. Fakat tepe hakimiyeti İngilizlerde olduğu için keskin nişancı ağır silahlara karşı çaresizdi. Osmanlı komutanları bir plan yapmaya karar verdiler. Tam o sırada ne olduğu anlaşılmayan beyaz bir bulut tepenin olduğu tarafa doğru hareket etti. Osmanlı ordusu bunu görünce hem şaşırdılar hem de sevindiler. Yapmış olduğu plandan vazgeçip bunun Allah'tan bir yardım olduğunu düşünüp tepeye üç koldan saldırmaya başladılar. Nihayet güney kısımda bulunan Osmanlı askerleri tepenin eteklerine doğru gelip diğer askerlere yol açmayı başardılar. Yaklaşık 2 saatlik bir çatışmadan sonra tepe tamamıyla Osmanlı'ya geçti ve hakimiyeti kurdular.